iki bin yirmi altı Brüksel Otomobil Fuarı'ndan tekrardan merhaba arkadaşlar diyorum ve Zeekr'la başlamak istiyorum. üç tane markaya bakacağız gibi görünüyor bu videoda. Zeekr'la başlayalım. Çinliler e, bayağı çılgın atıyor burada demiştik zaten. Gelin bakalım bu marka nasıl çılgın atıyor. Evet, işte bu şekilde çılgın atıyor. Valla bütün Çinli markaların e, böyle en azından model ailelerinin yüzleri birbirine çok benziyor zaten. Bunu söyleyebiliriz. Dedim ama Zeekr'ın bak sıfır sıfır biri zaten çok standart bir tasarıma sahip. Z, Z yedi diyorum ya. yedi X isimli modelinin yüzünden bayağı farklı. Ama Zeekr X'in yüzünden hiç farklı değil. Yine böyle çift katlı tasarımı koruyorlar böyle gördüğünüz gibi. Valla çok ilginç bak kapı kolları var. Şöyle içeriye doğru giriyor. Bunlar normalde hemzeminler ama şey yaptıklarınızda, bastığınızda içeri doğru giriyorlar böyle. Şu şekilde açabiliyorsunuz. Camları görüyorsunuz, çerçevesizler. İç mekanı görüyorsunuz. Bayağı sade bir tasarıma sahip ve şu değişik renklerle oynamayı çok seviyor Çinliler. Onu da söyleyeyim. Bak bu mesela yeşil, bilmiyorum böyle görünüyor mu ama su yeşili renginde. Şunlar da böyle bakırımsı renklerde. Şöyle göstereyim size. Hatta altına çalıyor bile diyebiliriz. Valla ilginç detaylar var ya böyle Çinli otomobillerde. Mesela ses sistemi Yamaha'ymış. Şöyle çekeyim göstereyim size. Gayet hoş. Şu, şu detaylar bayağı bir Çinli otomobilde var. N I O'da da vardı. Ee, şeyde Stellantis'in Çinli markasında da bulunuyor. Ve camlar yine ters çalışıyorlar ya bak. Çektiğinizde, çektiğinizde kapanıyor cam. İttiğinizde açılıyor. Bence garip bu ya. Bu arada Leapmotors Stellantis'in markasının adı da. Onu da söylemiş olayım. Şöyle arkayı da çekelim isterseniz. Bana D S'i hatırlatıyor bu aracın şeyleri, tasarım detayları. Bak enteresan. Şuraya basarak açıyorsunuz kapıyı falan böyle. İlginç ilginç zihni sinir projelerine girmişler. Şöyle arkayı da gösterelim. Bu şekilde değişik bir arka bölümü de var. Hatta şurada da aydınlatılmış bir şey var ki normalde aynı renkle aydınlatılırlar. Yani burası kırmızıysa şurası da kırmızı olur ama beyaz renkle aydınlatılmış Zeekr yazısı. Bayağı enteresan. Şurada yedi G T var görüyorsunuz. Burada zaten birileriyle konuşuyorlar. Onun için o tarafa geçmeyelim. Şöyle şu tarafa geçip Zeekr'ın şu aracını da çekip şöyle bak sıfır sıfır bire önden çekelim. Ve bu kapı kollarını da yasaklayacaklarmış yakında bu arada Çin'de. Onu da söylediler. Güvenlik unsuru, güvenliğin önüne geçtiği için eğer kilitlenirlerse, işte elektrik olmazsa araç kaza yaptıktan sonra insanlar kilitlenip kalıyormuş içeride çünkü. O nedenle yasaklayacaklar ama şu tasarımı yasaklamazlar herhalde. Bayağı güzel görünüyor ya. Hakikaten Çinliler yapıyorlar bu işi arkadaşlar.
Vallahi güzel görünüyor. Bak koltuklar da sabit kafalıklı. Bayağı hoş. Bu arada kusura bakmıyorsunuzdur umarım, koştur koştur oluyor burada ama vallahi görüyorsunuz yani her tarafta insan var. Bugün basın günü olmasına rağmen tıklım tıkış. Artık normal günü düşünemiyorum bile. Onun için kusura bakmayın ve bomboş bir şeye geliyoruz, standa geliyoruz. Ve burada tek dikkat çeken otomobil. Zaten biliyorsunuz artık şeyler, e, Civic'ler Türkiye'ye gelmiyor ki. Hatchback Civic zaten gelmemişti Türkiye'ye bu nesle. Çünkü sadece şurada gördüğünüz gibi full hibritte iki litre hacimli hibrit motoru var. Dolayısıyla fiyatlar çok yüksek olacağı için gelmemişti. Prelude, Prelude'u tanıttılar. Bunda da aynı hibrit motor var. yüz seksen dört beygir güç üretebilen iki litre hibrit motor bulunuyor. İç mekanı görüyorsunuz. Civic'ten alınmış. Ama koltuklar çok daha haşin duruyor. Elektrikli değiller bu arada. Onu da göstereyim. Kocaman bir kapımız var ama arka koltuklar da bayağı bir alçaklar. Bak arka koltuklar alçak demeyeyim de tavan alçak arka tarafta. Peugeot'un R S Z'i vardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama onu hatırlatıyor bana arka koltukları. Şu arkadan güzel göründüğünü söyleyeyim ama. Hakikaten şık görünüyor araç. Ve bir liftback. Eski Prelude'ler gibi sedan kupe değil, liftback kupe. Valla arka koltuğa girmek buradan daha kolay gibi. Sanki kapıdan girmekten, ne diyorsunuz? Buranın açıklığı bayağı daha fazla. Şuradan atlayabilirsiniz. Şu da bagaj. Bagaj da bayağı bir derin ya. Şuraya bak bak. Neredeyse dirseğime kadar kolumu alıyor içeri. Ya elektrikli değil bagaj kapağı. Gördüğünüz gibi. Araç şık ama yani genel olarak pahalı olduğunu söylüyor insanlar. elli bin euro yaklaşık Avrupa'da bunun fiyatı. Hani hibrit olduğu için değer mi bilmiyorum. Ne bileyim, e, Type R'ın şöyle biraz daha güçsüzleştirilmiş iki litre motorunu koysalardı mesela çok daha e, albenisi yüksek bir araç olurdu. Bak bu araç mesela aynı motorla yine yüz seksen dört beygir otuz sekiz bin dokuz yüz, hatta normalde kırk bin diyor. otuz sekiz bin dokuz yüze düşüyor. Orada da normalde elli bin euro elli bir bin euroya çıkıyor. Yani arada on iki bin on üç bin euro fark var. Ki temelleri aynı. Evet, bunda Type R'ın ön süspansiyonu falan kullanılıyormuş ama yani aynı motorla aynı performansla nereye kadar diyorum. Ve e, buradan Hyundai'ye geçmek istiyorum. Hyundai'ye geçerken kısa bir ara vereyim. Birazdan görüşürüz. Ve sihirli bir şekilde Hyundai'nin önüne geldik bile. Gelin bakalım Hyundai'de ne gibi yenilikler var. Kona Hibrit kesinlikle yenilik değil. Onun için yana geçiyoruz. Yanda da Tucson'un olduğunu görüyoruz. Bu da yenilik değil. Santa Fe Hibrit, bu da yenilik değil. Ama şu yeni. Yeni nesil Nexo. Bu araç hidrojen yakıt pilli bir araç. Hidrojenle çalışıyor. Dolayısıyla egzozu var ama egzozdan sadece su çıkıyor arkadaşlar. İlginç bir tasarım.
Yani tasarım dilini biliyorsun, biliyorsunuz beğeniyorum Hyundai'lerin. Bak yanda yine elektronik aynalarınız var. Şu işte pop-up kapı kolları bulunuyor. Böyle dışarı çıkan kapı kolları. İç tasarımı vallahi bir şey demiyorum, hakikaten güzel ya iç tasarımı şu Hyundai'lerin. Çok enteresan böyle ıvırlı, ıncıklı, cincikli iç tasarım yapıyorlar ama güzel. Bak aha Nexo <laughs> diye yazıyor buraya. Evet güzel ya hakikaten. Bak gaz pedalı da yere sabitlenmiş ve metal. Güzel, şık. Koltuklar yine aynı şekilde şık. Cam tavanınız var. Açılmıyor ama perdesi var en azından. Bir de yani e, ben biliyorsunuz açık renk iç mekanları <laughs> seviyorum ama bu kadar da olmasa olur ya. Baya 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 beyaz olmuş yani. Hani Rolls Royce'um olsa tamam da Hyundai Nexo ne bileyim derim. Şurada e, arka koltuk ısıtıcılarında olduğunu görüyorsunuz. Şu arka taraf bana biraz e, Pontiac Aztek'i andırıyor. <laughs> Bilmiyorum katılır mısınız şuradaki açılar falan. Yani buradan görünüm ya biraz zorlamışlar gibi ya. Abi biraz zorlamışsınız gibi buradan. Bilmiyorum. Şunu bir açalım bakalım. Bagaja da bir bakalım. İki kere bipledikten sonra açılıyor. E tabi burada ıvır zıvırlar olduğu için büyük ihtimalle. Evet bak ıvır zıvır olduğu için bunun altında bayağı bir yüksek bagaj zemini kullan, kullanıyor araç. Ama en azından derinliği ve yüksekliği, daha doğrusu genişliği ve derinliği fena değil diyorum. Kapatalım şunu. i otuza geçelim. i otuz zaten bize de gelmeye başladı bildiğiniz gibi ama vagonu gelmiyor. Keşke gelse. Gayet güzel bir araç. Burada Ioniq altı N var. Yine altı yüz elli beygir gücünde. Ioniq beş N'in kardeşi. Hatta arkasında da Ioniq beş N var zaten. Aradaki en büyük fark şu spoiler. Gerçekten valla N olayı e, Ioniq altıda daha güzel durmuş bence Ioniq beşten. Siz ne dersiniz? Ioniq beş mi? Ioniq altı N mi? Diyorum. Ve şu tarafa geçmek istiyorum. Burada yerli malı yurdun malı Bayon'umuz var. Onun arkasında bir diğer yerli malı yurdun malı i onumuz var. i yirmi görmedim dedim ama şurada var. Yine yerli malı yurdun malı I, o, i yirmimiz var. Şurada Insteroid var <laughs> görüyorsunuz. Inster temelli yarış aracı. Daha doğrusu şov aracı diyeyim. Yarış aracı değil. Ama dehşet göründüğünü de söyleyebilirim yani hakikaten. Şuraya bakın. Anlatmama gerek yok zaten. Sırf ön janta bak. Arka janta bak. Olay budur arkadaşlar. İç mekanda görüyorsunuz. Bildiğiniz yarış aracı iç mekanı. Dijital göstergeler bilmem neler falan ıvırı zıvırı. Bir de ses sistemi de var bu arada arka tarafta. Tabii tam boy taklı kafesi var. İşte hava girişi var. Kocaman spoiler var arkada falan. Bu da Inster. Yani Steroidsiz versiyonu Insteroid'in. Bu da Inster'in daha düşük paketli versiyonu. Ve şurada yeni tanıtılan arkadaşlara gitmek istiyorum. Konsept zaten yeni tanıtılmadı bu arada. Daha önce de görmüştük ama bu Staria yeni tanıtıldı. Makyajlandı biliyorsunuz Staria. Ee, gayet şık bir şekilde. Dışı o kadar da bir farklı değil. Hatta sadece ön panjur farklı oldu. Ee, dizel ve hibrit versiyonlarda. İçi çok daha şık oldu. Şu anda İngilizler çekim yaptığı için giremiyorum içine, kusura bakmayın. Ama bu araç elektrikli. Evet, Hyundai'nin en büyük elektriklisini tanıtıldı. Gündeyiz şu anda. E, araçta seksen dört kilowatt saatlik bir batarya kullanılmış ve iki yüz on sekiz beygir gücünde de bir motor var ve aynı Ioniq beş ve Ioniq altılarda olduğu gibi sekiz yüz volt mimarisi üzerine konumlandırılmış. Dolayısıyla çok hızlı şarj edilebiliyor dedim. Şunun da valla Veloster ismiyle e, seri üretime alınmasını istiyorum aşağı yukarı bu görünümle. Çok şık olur. Ve videomuzu kapatıyoruz. Kapatmadan önce hatta şurada şey göstereyim sizlere. Ioniq altının N-Line versiyonu güzel olmuş. N-Line'de Ioniq altıya çok yakışıyor hakikaten. Yani hem N hem N-Line yakışıyor. Neyse, lafı uzatmayayım. Hepinize iyi sürüşler diliyorum arkadaşlar. Teşekkürler bu seride benimle beraber olduğunuz için ve umarım daha nice fuarlara deriz hep beraber. Böyle bir de kekelemesem ne kadar güzel olur. Neyse, hepinize iyi sürüşler. Görüşürüz arkadaşlar.